Herkese merhaba, ben Atakan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birlikte Hide and Seek Extreme oynayacağız. Evet, ben tam oyunun içindeyken girmişim. Aferin bana. 1 dakika 27 saniye var. Arkadaşlar, sen neden Brawl Stars videosu çekmiyorsun? Hiçbir şey bulamıyor musun? Nasıl bir adamsın sen diyen olacak. Ne yapacağım? Video konusu yok. Yani yeni karakter çıkarsa söyleyeceğim ama yeni karakter de çıkmadı. <laughs> Yani bir karakterim 19 rütbede değil. Yani 20 rütbeye çok az kala ben çekeceğim videoyu. Bilmem ne karakterini 20 rütbe yapıyoruz diye. Yani onun dışında yok. Video konusu yok. Yeni karakter çıktığında ve de şey yaptığımda yapacağım yani. Merak etmeyin. Şimdi Roblox videoları çekiyorum. Böyle de eğlenceli olur umarım. Umarım siz de sıkıcı bulmuyorsunuzdur Roblox'u. Yani çekmem sizi sevindiriyorsa ne mutlu bana. 10 saniye sonra başlayacak. 10 saniyede hemen size bir açıklama yapayım. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Tam 10 saniyede yaptım. Arkadaşlar ne olursunuz bakın 27 aboneyiz. Kaç gündür video atamıyorum biliyorum. Maalesef yani ne olursunuz abone olun yani. 30 abone olur muyuz? Yorumlara yazın. Evet. Benim çok güzel bir yerim var mutfakta. Kimse de beni takip etmiyor. Neyse. Seçilsin, seçilsin. Bu arada 2 dakika olmuş. Hemen. Bu arada ben <laughs> değilim. SG Gutku 01. SG Gutku U. Başında küfür var. Benim penguenim var. Penguen. Ben alacağım. Ya. Ben aldım. Ben aldım. Ben de aldım. Hiçbirini alamadı. Şurada gidelim, orada da bir tane var. Aa! Ne oldu ya? Böyle geçelim, böyle geçelim. Bınk. Acaba orası nereye çıkıyor?
Ne oldu? Penguen gel buraya. Penguen kafa. Aha bittik. Şimdilik şuraya saklanalım. Evet, buradaki hiçbir ebe göremiyor bizi. Buraya gelseler de burada hiç kimse bulamaz. Tabii ki 2 saat böyle beklemeyeceğiz. Ben durduracağım videoyu. Arkadaşlar şu an IT dibimizde. Bakın gösteriyor. Aha gitti. Hemen ben böyle videoyu durduracağım. Hemen geliyor. Heh, tamam. IT yok etrafta. Git. Nereye gidiyorsun? Ben de geleceğim. Bang. Ya. Wee. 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 Oldu. Aha IT oldu. Aa. Dynamite. Hayda. Aa. Gelme gelme. Aha gelmiyor. Çok uzağımda. Hah. Hayır. Aha geliyor. Geliyor. Vallahi geliyor. Ha geliyor. Aha öldüm. Bunlar takım olmuş. Öldü de bitsin ya. Brawl Stars'taki arkadaşlık şeyini yapıyorlar. 2, 1, 0. Evet. Bitti. Sadece Melis Pro 252 Roblox. Evet de at gitti. Oluyor yani. Oturma odası galiba. Yine aynı adam oldu. <laughs> Başkası mı IT olacak acaba? Ah canım acıdı. Ben gidiyorum. Başınızın çaresine bakın. Şunu almam lazım. Bunları almam lazım. Hadi bay. Bak bir daha bay dedim. Çok güzel bir yer biliyorum. Aa kiki. Duyamadım. Ben kaçtım. Bakın ne güzel kaçtım ama.
Aha orada da varmış. Ay düşüyordum. Lan bana içine atlayamadım. Koş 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 koş. İyi git kardeşim. İyi. Alamadı za. Nerede var ya başka? Orada var. Bombalama. Hayır hayır hayır. Bak bak. Oraya gidiyor, oraya gidiyor. Hayır hayır hayır. Aha bir yer buldum. Lan gizlice gitmem lazım. Girebiliyor mu? Aha girdim. Girdim vallahi girdim. Ama ben şuradan. Ama ben tanıyacağım. Hayır zıplayamıyorum. Hayır. Şimdi nasıl çıkacağız biz buradan? Gelme. Aha geliyor. Aha geliyor. Aa geliyor. Gitmem lazım. Git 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 koş koş. Ya. Ne ara yaklaştın? Ne ara geldin ya? Aha. Ne ara geldin? Burada yüz göstermek yok mu? Kardeş. Kardeş. Bu videoyu bitirir misin? Neyse ben başka birine geçeyim. İt. Sen bitirir misin videoyu? Tamam.
Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de yorum yazmayı da unutmayınız.
Evet. SG Gutku 01'den çok güzel bir açıklama geldi arkadaşlar. O SG Gutku'nun dediği 01'in dediği gibi kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve videoyu beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.